Arkadaşlar, arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir eğitimimiz konusu olacak. Tüm gövdeyi nasıl işliyoruz, kolunu nasıl çıkartıyoruz, kemiksizliğini nasıl yapıyoruz, tarak pirzolasını nasıl yapıyoruz, döşünü, kaburgasını nasıl çıkartıyoruz. Şimdi onu göstereceğim ben pratik şekilde. Arkadaşlar diyor ki bize yavaş gösterir misin diyor. Yavaş göstereceğim ki e, bıçağı, e, bıçağı atarken kuzuya nasıl attığımızı e, incelememiz için. Başlıyorum. Önce kollardan. Elimiz bıçak burada efendim. Tutuyoruz. Birinci kol. İkinci kol. Döşü alıyoruz buradan. Döş şuradan alıyoruz. Şöyle göstereyim. Eklem yerlerinden. Boşluğa bıçağı devamlı aşağı doğru çekiyoruz. Evet. Şöyle geçiyoruz. Gerdanı ise satırla kesinlikle vurmuyoruz. Yine aynı şekilde gerdanı. Şöyle göstereyim bakın. Kemiği burada. Evet. Şöyle kaburga kafesini koyduk. Evet. Şöyle eklem yerlerinden yine aldık. Butu ise kesinlikle satır kullanmıyoruz. Şöyle elimizden tuttuğumuz zaman bu butu aşağı doğru vurduğum zaman kendi kendine çıkar. Şimdi e, soyduğumuz etleri tek tek işliyoruz. Önce buttan başlıyoruz. Buttan başlıyoruz şöyle. Butta kemikli et yok. Buraya açtık. Önce e, kolu satı, şeyden bıçakla yapacağız, sonra satırla yapacağız. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Kemikte bir gram et yok.
Evet, bu da kolu. Şimdi tam tersi satırla açacağız. Satırla açacağız ve satırla kolu nasıl çıkardığımızı göstereceğiz. Sadece şöyle vuruyorum. Açtım. Bir şöyle. Bir şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi hemen arkasına kafesi soyacağız. Kafesimiz burada. Evet. Diyorlar ki içine almışsınız. İçi hiç alınmamış. Başlıyoruz. Buradan başlıyoruz, gidiyoruz. Hemen şöyle kaburgayı gösteriyorum. Şöyle burada kaburgası, birinci kaburga. Evet. Bu da ikinci kaburga. Şöyle göstereyim. Üstünü nasıl alacağımızı gösterelim. Şurada bir sinir vardı. Elimizi takıyoruz. Siniri aldık. Burada. Evet. Şimdi pirzolasını açacağız. Şöyle göstereyim tarağını. Tarağı hiç dağılmadan. Ve elimizi koyuyoruz.
Şöyle bunlar da pirzolası. Ve pirzolayı elimizi, elimizle keserken pirzolayı başlıyoruz şimdi. Pirzolayı keseceğiz. Şöyle. Bakın. Hep lifinden açıyoruz. Evet. Şöyle pirzolamızda. Evet. Bugünkü, bugünkü eğitimimiz konusu da bu kadar. Bir gövdeyi nasıl işledik ve nasıl parçaladık ve nasıl e, kemiğinden çıkardık onu gösterdik. Herkese iyi çalışmalar. Ben Masterchef Cemal.